Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Game of Sultans videosuyla yeniden karşınızdayım. Bugün kamera yok gördüğünüz gibi, bazı teknik sebeplerden dolayı kamerayı açamadım arkadaşlar. Bugünün konusu Er Meydanı. Er Meydanı etkinliğinde nasıl birinci olacağınıza dair bilgiler vereceğim. V I P olup olmamızın önemi yok kesinlikle bu söyleyeceklerimde. Buraya birkaç tane not aldım. Kısa bir video olacak. Bir elimde telefon şu an. Diğer elimde de arkadaşlar sizlere bilgi vereceğim. Şimdi bildiğiniz gibi önceki videoda altı tane klasik vezir yapacağınıza dair bilgiler vermiştim. Şimdi arkadaşlar güçlü vezirleriniz olabilir. altıdan fazla. on tane olabilir, on iki tane olabilir. Güçlüden kastım şu yetenek puanlarının art fazla olması. Belli bir sayıdan fazla olan vezirler zaten o sunucuya göre zaten siz kafanızda az çok tahmin edebiliyorsunuzdur. Kendi sunucuna, sunucunuza göre vezirinizin güçlü olup olmadığını. Şimdi yükselttiğiniz vezirler, <clears throat> yani seviyesini yükseltip kastığınız vezirler hariç arkadaşlar bütün vezirleriniz elli dokuzuncu seviyede kalsın. Neden diyorsanız eğer, Er Meydanı'nda arkadaşlar şurada sıradan dövüş ile buradaki intikamlar ve buradan gelen listedeki arkadaşlar mücadele yerindeki gelen vezirler hepsi altmış seviye ve üstü vezirlerdir. elli dokuz seviye altındaki vezirler Er Meydanı'nda gözükmez arkadaşlar ve bu sayede normal savaş yaparken de, herhangi bir savaş yaparken de özellikle etkinlik varsa güçsüz vezir gelme ihtimali ortadan kalkar. İkincisi arkadaşlar, etkinlik varken sadece belli saatler içinde arkadaşlar savaş yapmanızı tavsiye ediyorum. Yani şöyle, biliyorsunuz ki oyun gece on ikiden sonra sıfırlanıyor. Her şey yeniden yapılma ihtimali kalkıyor. Yani yeniden yapılmaya başlanıyor. Tekrar haklar yenileniyor falan filan. Ve çoğu, çoğu oyuncu da arkadaşlar gece on ikiden sonra savaş yapma yanlışına düşüyor ve bütün haklarını neredeyse gece on ikiden sonra intikam olarak kullanıyor. Hem intikam mektuplarını bitiriyor hem de güçlü vezirlerini kurutuyor. Bu tamamen yanlış ve tamamen affedersiniz ama aptalca bir şey arkadaşlar. Bunu kesinlikle tavsiye etmiyorum gece on ikiden sonra yapılmasını. Bırakın herkes size saldırsın, önemli değil. Böyle birinci o, atıyorum ilk gün etkinliği birinci bitirmişsinizdir. Gece on ikiden sonra size herkes saldırmıştır. İlk ondan düşmüşsünüzdür. yirminci, otuzuncu, kırkıncı olmuşsunuzdur. Bu hiç önemli değil. Çünkü birazdan anlatacaklarım sayesinde ne kadar düşerseniz düşün arkadaşlar, yine en üst tepeye çıkacaksınız ve o etkinliğin sonunda birinci sıradaki isim siz olacaksınız. Şimdi gereksiz tüm vezirler elli dokuzuncu seviyede kalacak dedik. Gece on ikiden sonra hiçbir şekilde savaşılmayacak ve sadece belli saatler arasında savaşılacak. Mesela etkinlik başladı gece on ikide. Saldırı saldırı hiçbir şekilde yapmıyorsunuz. Zaten puan sıfır oluyor.
İlk savaş yapacağınız zaman arkadaşlar, sabah kalktığınızda, uyandığınızda av olduğu zaman arkadaşlar, yani saat on iki ile saat iki arasında arkadaşlar bir adet savaş yapacaksınız. En güçlü vezir olur, orta, orta seviye bir vezir olur. Bunu kendiniz seçebilirsiniz. İntikam mektubu kullanarak veya baskın varsa baskın kullanarak, ki baskını tavsiye etmem, baskını son gün kullanmanızı tavsiye ediyorum. İntikam mektubu kullanarak üst seviye, üst sıralardaki herhangi bir veziri indirebilirsiniz arkadaşlar. Sadece bir kere savaş yapacaksınız av varken. Daha sonra saat dört beş civarında, yani ikinci civar, ikinci saatlerinde bir savaş daha yapacaksınız arkadaşlar. Yine aynı şekilde üst sıradakilerden birine vuracaksınız ama hiçbir şekilde ilk üçe vurmayın. Çünkü ilk üç direkt sizden intikam alır ve siz ondan on beş puan almışsanız o size full saldırarak sizden daha fazla puan alır ve puanı daha çok yükseltir. O yüzden beş ve on arasındaki oyunculara vurun arkadaşlar genelde, çünkü o oyuncular genelde kendilerine vuranları önemsemeyip ilk üçteki oyunculara vururlar. Yani en azından benim oynadığım yerde genelde öyle. Saat dört beş, dört ile beş arasında, altı da olabilir, bu fark etmez. Bir adet savaş yapacaksınız tekrar. Ardından yine arkadaşlar Girit varken, yani saat sekiz ile dokuz arasında bir savaş daha yapacaksınız. Ve arkadaşlar atıyorum bu savaşların hepsini yaptınız. üç tane vezirinizi kullandınız. Geriye dört beş tane veziriniz kaldı. Bu vezirlerin hepsini arkadaşlar gece saat on birden sonra kullanacaksınız. Neden on birden sonra kullanıyorsunuz? Şunu da belirteyim. yirmi dört saat boyunca yapılan tüm saldırılar arkadaşlar burada liste olarak gözükür. Ama yirmi dört saat gece on iki bittikten sonra arkadaşlar bu liste sıfırlanır ve o an kaç on ikiden önce ne kadar saldırı yaparsanız yapın burada gözükmez. O yüzden gece on bir ile on iki arasında arkadaşlar kalan tüm vezirlerinizi kullanın. Ki zaten çoğu insan o saatlerde böyle güçlü vezirlerini bitireceği için intikam alma durumu da söz konusu olmayacaktır. Ertesi güne şey olur ve en fazla sizden bir kere intikam alırlar. Buradan tekrar intikam alma şansı kalkar. Daha sonra bir dakika şunları bir okuyayım. Evet, geldim geri. İlk iki gün arkadaşlar veya etkinlik dört gün sürüyorsa dört gün boyunca, üç gün boyunca bu söylediklerimi yapacaksınız. Sabah on iki iki arasında bir savaş, dört beş arasında bir savaş ve Girit sırasında bir savaş yapacaksınız. Şöyle bir durum olabilir. Sunucu ilerlemiştir. Siz çok güçlüsünüzdür. Ama sunucudaki diğer insanlar da güçlüdür. Ve böyle güçlü olan bir on tane on beş tane veziriniz vardır. O zaman yapacağınız şu. Yine aynı şekilde av sırasında bir tane, ikinci civarında birer tane ve Girit'te ikişer tane kullanabilirsiniz arkadaşlar. Saat gece on birden önce kullanılan vezirlerin sayısını en az, en az tutmaya gayret gösterin arkadaşlar. Kalan tüm vezirleriniz eğer elinizde intikam mektubu da varsa gece on bir ile on iki arasında kullanmanı tavsiye ederim.
Ve bir de arkadaşlar çok güçlü olmayan dostlarım için bir tavsiye. Eğer çok güçlü değilseniz, vezirleriniz dört beş tane ise ve böyle oyunda böyle çok iyi bir şekilde yukarılarda değilseniz ama yine de er meydanı iddialıyım diyorsanız şöyle bir taktik uygulayabilirsiniz. Hiçbir şekilde hiçbir zaman kullanmayacaksınız. Ne avda ne ikindi vakti ne de Girit'te hiçbir şekilde şeylerinizi kullanmayacaksınız. Vezirlerinizi. Puan ne kadar düşerse düşsün. Daha sonra yine saat gece on bir ile on iki arasında tüm vezirlerinizi kullanacaksınız arkadaşlar. Full öldürme yaparak. Birinci, ikinci, üçüncüye saldırınız sıkıntı değil. Hepsini kullanacaksınız ve o şekilde hem birinci, ikinci, üçüncü puan düşürüp hem de kendi puanınızı yükselteceksiniz. Bunun bir diğeri de arkadaşlar on dokuz öldürme kuralı. Şimdi bu on dokuz öldürme kuralı nedir? on dokuz öldürme kuralı şu arkadaşlar. Bildiğiniz gibi en alttaki listeye, yani buraya yirmi ve yirmi üstü ölümlerde geliyorsunuz arkadaşlar buraya. Mesela bu Rus arkadaşımız yirmi sekiz öldürme yapmış, bu otuz dokuz öldürme yapmış, bu otuz beş, bu otuz altı, bu otuz bir öldürme yapmış ve bu listeye gelmiş. Şimdi sunucunuz bunlar gibi çok üst düzey bir sunucuysa arkadaşlar şu an vereceğim taktik herhangi bir işe yaramaz. Bu taktiklerim, bu söyleyeceğim şu anki taktiğim sunucunun ilk açıldığı bir iki ay boyunca geçerli olur arkadaşlar. Çünkü ondan sonra herkes güçlenmeye başlıyor ve herkesin vezir sayısı artıyor. Şimdi on dokuz tak-, on dokuz öldürme kuralı şu. Herhangi saatler arasında benim az önce söylediğim on iki, dört, beş ve geri zaman dışında da istediğiniz zaman vezirlerinizi kullanabiliyorsunuz. Ama şurada yapacağınız savaşlarda arkadaşlar, hatta göstereyim. Burada yapılacak saldırı savaşlarda arkadaşlar şu vezir sayısında arkadaşlar kalan vezir sayısında on dokuz tane veziri öldürmeye çalışın. on dokuzdan sonra bırakın arkadaşlar. Atıyorum on dokuz olmamıştır. on yedi on sekizde kalmıştır. Sıkıntı değil ama hiçbir şekilde yirmiye çıkartmayın. Eğer yirmiye çıkarsanız bu listeye gelirsiniz. Bunu her gün için yapacaksınız bu arada. on dokuz öldürme yaparak arkadaşlar hem puanınızı yükseltirsiniz hem de burada insanların sizden tekrar intikam almasını engellersiniz. Bu sayede de görünmez bir ninja gibi üst sıralara çıkarsınız. Daha sonra etkinliğin son günü yapacağınız şey şu. Biliyorsunuz yine av, av vaktinde bir saldırı, on iki iki arasında dört beşte bir saldırı ve bu sefer normalde Girit'te bir saldırı yapacakken bu Girit'te yapacağınız saldırıyı yapmıyorsunuz arkadaşlar ve biliyorsunuz etkinlikler saat onda bitiyor. Saat dokuz buçukta başlıyorsunuz. Eğer otomatik saldırınız yoksa daha dokuza başlayabilirsiniz. Olmadığını vars-, varsayalım, V I P beşin altında olduğunuzu varsayalım. Saat dokuza başlıyorsunuz ve daha sonra bütün vezirlerinizi kullanıp arkadaşlar yine full öldürme yapabilirsiniz. Çünkü şey yapmanıza gerek yok, on dokuz öldürme yapmanıza gerek yok. Eğer bu böyle bir şey yapmanız, yapmak istemiyorsanız eğer, yani hayalet bir şekilde ilerlemek istemiyor, ilerlemeye devam etmek istemiyorsanız bütün vezirlerinizi, bütün güçlü vezirlerinizi arkadaşlar sabah ve ikindide kullandığınız hariç kalan bütün vezirlerinizi saat dok-, akşam dokuzdan itibaren etkinlik bitene kadar beş on dakika arayla hepsini kullanıyorsunuz. Ve arkadaşlar Zaten rakiplerin çoğu gücünü, vezirlerini kullandığı için size karşı güçlü vezirlerle intikam alamadıkları için kolay bir şekilde birinci sıraya geçiyorsunuz. Başka söyleyeceklerim bakalım. Evet, telefona kaydettim, listeye baktım ve sö- söyleyeceğim bir şey kalmamış. Şimdi hemen yazdıklarımı okuyarak bir üstünden geçelim. Gereksiz olan tüm vezirler elli dokuzuncu seviyede kalacak. Bu sayede gereksiz vezir gelerek er meydanında boşa hak kullanımı engellenecek. Sadece belli saatlerde savaş yapılacak. Gece saat on ikiden sonra oyun sıfırlanınca hiçbir şekilde saldırı yapılmayacak. Taşra vaktinde yani saat on iki ile iki arasında bir savaş yapılacak. Saat dört beş gibi yani ikinci civarı bir savaş yapılacak. Ve son gün hariç Girit varken bir savaş yapılıp kalan tüm vezirler gece on birden sonra yapılacak. Etkinliğin son günü Girit hariç tüm saatler uygulanacak. Girit'te kullanılacak bir vezir saat dokuz buçuktan veya saat dokuzdan etkinlik bitimine kadar sırf beş on dakika arayla tek tek kullanılacak. Oyuncu isterse tüm savaşları on dokuz öldürmede bırakabilir. Bu sayede listede görünmez ve bir ninja gibi, bir hayalet gibi üst sıralara çıkabilir arkadaşlar. Bunlar Er Meydanı'nın inci boncuğu, gizli kuralları, gizli saklısı. Biraz da böyle oyunu çok iyi bilenlerin taktikleridir arkadaşlar. Ben bu şekilde birinci olan çok insan gördüm. Hatta ben de birkaç kere bu şekilde birinci oldum arkadaşlar. Tabii bunda değil. Söyleyeceklerim bu. Er Meydanı'nda ödülleri iyi. Hem kaftan veriyor hem rozet veriyor. Kostüm de güzel. Bilmeyenler için hemen göstereyim şuradan. Buradan değil de. Buradan da değil de. Neredendi lan? Buradan da. Abi oyun oynamayı unutmuşum. Hangisi? Bu. Avcı Sultan Er Meydanı'nda arkadaşlar birinci olan arkadaşa verilen kaftan bu. Simsiyah mükemmel bir kostüm bence. Yani siz de bunu isterseniz benim taktiklerime, yazdıklarıma, söylediklerime uyarak bir kere deneyin. Olmazsa olur, olmaz, olmazsa olmaz, olursa olur. Bu tamamen oyunun sonucunun yapacağı bir iş. Yani sunucudaki insanların artık ne kadar bilgi, bildiği bilmediğine dair bir şey arkadaşlar bu. Bilmeyen bir insan için pat pat yapar ve yenersiniz ve birinci olursunuz. Ama çok iyi bilen bir insan çıkar ve taktiğinizi anlar. Ve bu sayede gider size arkadaşlar şey atar, baskın atar ve direkt size çarpı iki eksi puanıyla düşürür. Elinizden bir şey gelmez. O yüzden Er Meydanı önemli bir etkinlik bence. Çünkü yani oyunun baş, başta gelen etkinliklerinden biri, ana etkinliklerinden biri. Yani birinci olana güzel etki-, ödüller veren bir etkinlik. Bu yüzden birinci olmaya için gayret edin. Yaptık, söylediklerimi yapın, deneyin. Siz de bir şeyler bulun, öğrenin ve beraber fikir alışverişi yapalım arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Kendinize hoşça kalın. Bir başka Game of Sultans videosunda görüşmek üzere. Şimdilik bay bay.